Yeni Mesaj Gazetesi yazarı ve Meltem T V program yapımcısı İlhan Gültekin.
Kıymetli Bursalılar, burada salonda bu fevkalade güzel topluluğu teşkil eden insanlar ve ekranları başında bizleri izleyenler, hepinize selam ve hürmetlerimi öncelikle bildiriyorum. Yeni Mesaj Gazetesi'nin bu toplantıyı da te- tertip eden bu güzide yayın organının geçen hafta bir köşesinde güzel bir makaleye tesadüf ettim. İsim vermeden e, analiz edeceğim çünkü istiyorum ki merak edilsin, karıştırılsın, aa nerede çıkmış densin. E, bu makalede farazi bir ülkeden bahsediliyor ve bu ülkeye yabancı devletlerin, yabancı güçlerin içine bir C D koyarak insan görünümünde bir robot gönderdikleri. Sonra yeri geldikçe burada farklı C D'lerin çalındığı ve böylece bu ülkenin de uçurum kenarına kadar gidişinden bahsediliyor. Şimdi ben bunu e, okuduğumda ben de hemen bir fıkra çağrışımı yaptı. Adamcağızın birisi yolsuz kalmış, işsiz kalmış ve son çare bir sirke başvurmuş. Demişler ki beyefendi, hemşerim, sana göre bir işimiz yok ama tuhafına gitmezse sana bir teklifte bulunalım. Buyurun, nedir? E sen demişler bir maymun kostümü giydirelim. Burada sirkte gösterilerde maymun gibi oynarsın. Adam düşünmüş, taşınmış, çaresiz kabul etmiş. Ve ondan sonra sirkte maymunluk yapmaya başlamış. İplere zıplamak, işte ağaçlara, dallara tırmanmak derken bir gün tam gösterisini sunarken, yaparken elinin kaymasıyla birlikte sirkteki aslan kafesine düşmüş. Ve başlamış feryadı figana. İmdat, kurtarın, ben insanım, ben maymun değilim. O sırada üzerine üzerine gelmekte olan aslanlardan birisi kızmış. Sus bakayım demiş, biz aslan mıyız sanki? Türkiye'de siyasetin manzarası, hani bana da onu dedirtti bu yazıyı okuduğumda, hangi birisi, hangi birisi, acaba C D'siz siyaset yapan, acaba Türkiye'de doğruların, Türk milletinin menfaatleri gereğince siyasetini ortaya koyan bir siyasi parti mecliste temsil ediliyor da biz mi bilmiyoruz? Fakat bakın manzarayı umumi nedir? Hal bu iken İktidar Partisi, eyvah ihanetlerimiz faş olacak, eyvah bizle ilgili her işi yüzümüze gözümüze bulaştırdığımız konuşulacak dediğinde kendi aralarında değerlendirirken diyorlar ki, oradan birisi diyor, hiç endişe etme, o senin hakkında eleştiriyi seslendirecek olan hangi parti, hangi merkezdir? İşte onların satın alınmalarının makbuzları, koçanları bir bakalım konuşsunlar. Böyle bir ortamda siyaset nasıl yapılır biliyor musunuz? Benim konum strateji. Stratejinin gereği nedir normalde? Hiç kendinizi yormazsınız. Rahat koltuğunuza oturursunuz. Ve ondan sonra onun yanlışından biraz, bunun yanlışından biraz, filancanın aslından, e, kokuşmuşluğundan biraz edersiniz, ortaya dökersiniz. Hem ülkede doğruyu konuşan pozisyonunda olursunuz, hem de yanlış anlaşılmasın, hiç de öyle kendinizi bir tehlikeye, riske atmış olmazsınız. Çünkü herkes şuna bakar, şırmı döküyor medyasında, sesinin ulaştığı yerlerde ama e, bunu da öbüründe seslendiriyor. Bugün Türkiye'de bunu yapanlar var. Fakat ben bu toplantıyı da tertip eden Yeni Mesaj Gazetesi'ni bu hususta özellikle e, tebrik etmek istiyorum. Emsal ortaya konulan çizgi nedir? Kesinlikle ve kesinlikle doğruları seslendirerek bu kadroların, yani bu maske ile millete rağmen siyaset yapanların ta içlerini titreten, ürperten bir çizgi izleniyor burada. Ve şu yapılıyor, bu toplantı da bunun bir numunesidir. Hiç unutturulmak istenen, ağza alınmasın denen, e, hakikaten bu düzeni bozacak, hakikaten bu milletin kafasına örülmek istenen çorabı engelleyecek ne varsa canını tehlike, her şeyini, varlığını tehlikeye atmak pahasına ortaya konuyor, korkmadan, çekinmeden seslendiriliyor. Ve ben söylüyorum, buradaki topluluk tabii ki bu teşhisi yapmış ama milletime sesleniyorum. Bakın bunun bir başka emsali var mıdır? Yanlışları konuşanları, yanlışları seslendirenleri kale almayın. Doğruları konuşmaya cesareti olan, bu milletin özündeki bu milli kahramanlar örneğin hepsi birer doğrudur. Niçin? Çünkü bu insanlar doğrulardır. Bu insanları hatırlatmak bir başka doğrudur. Yine bu millete ekonomide, siyasette, etnik sorunlarda, bütün bu başlıklarda çıkanlısına kimse tahammül edemez. Bütün evliyanın, peygamberlerin hayatında ona düşman olanlar, hayatında yanına yaklaşmayanlar öldükten sonra nasılsa öldü, adını rahat rahat kullanırız, hiç önemli değil, kalkıp bizi yalanlayamaz diye onun dostu kesilmişlerdir. İşte aynen milli kahramanlar da böyle, bir yerden bakarsanız milletler de böyle. Ben diyorum ki bu milleti ölüm döşeğine götürmek isteyenlere rağmen onlardan önce, onlardan daha diri Bir an önce omuzlamak bu milletin üzerine bir vazifedir. Kimse benimle herhalde tartışmaz ki bir tehlike yok, bir uçurumun kıyısında değiliz. Çünkü birkaç yıl sonra belki çok yakın bir zamanda size şunu da diyecekler. Artık her şey için çok geç. Çok geç olmadan ve bugünden o, o günkü karanlıkları, o günkü felaketleri görerek hep birlikte ben kendimi, nefsimi, şerefimi, itibarımı sattım diyenler. Sizin için de çok geç değil. Değil mi ki bu milletle adınız geç? Eninde sonunda bu işin tabiatı da bunu gerektirir diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.